Sonra ben çok korkardım, bir şey daha söylüyordu. Siz gavurları öyle taklit edeceksiniz ki onlar sokak ortalarında analarıyla zina edecekler, aynısı Müslümanlarda da görülecek diyor. Eyvah! Şimdi sokak ortasında Müslümanlar zina ediyorlar. Bütün parklarınızı polis bile bekleyemiyor. Parkların kenarında oturan Müslümanlar ah hocam diye ağlıyorlar. Fakat henüz daha belki anasıyla zina eden parklarda yok, evlerde olsa bile. Biliyor musunuz, Avrupa ensest ilişkiler için kanun hazırlıyorlar. Yürüsün gitsin, biz bir konuya dalmıştık. Dursun, bunu da söyleyeceğim zaman geçse bile. Ben delikanlıydım, tahsil hayatındaydım. Demin adını verdiğim o Fransız kafiri insanların önüne düşer, yürüyüş yaparlardı. Kadınlar kadınlarla, erkekler erkeklerle evlenebilsinler. Kanundan bu yasağı kaldıralım. Zorla değil, isterse evlensin diyor adam. Ama yasak koymak insanlığa sığmaz dediler ve bugün başardılar. Avrupa'da erkekler erkeklerle, kadınlar kadınlarla evleniyor. Belediye nikahını kıyıyor, evlilik cüzdanını ellerine veriyor. Benim talebelik zamanında dinlediğim tartışmalar şimdi gerçekleşti. Çocuk nasıl oluyor peki? Müslümanların çocuklarını alıyorlar. Anası babası kavga etmiş, hemen bir bahaneyle Almanya'da, Fransa'da medyayı dinlemiyor musunuz? Müslümanların çocuklarını aile kavgasından kurtarmak için alıp bu eşcinsel erkeklere, erkek karı kocaya teslim ediyorlar. Nesillerimiz böyle gidiyor. Bu Suriye'den kaçan çocuklardan kaç bin tanesi Avrupa'da kayıp biliyor musunuz? Kimisi gavurların elinde, kimisi organ mafyasının elinde parçalanıyor. Kalpleri, böbrekleri, ciğerleri sökülüp satılıyorlar. Ah sahipsiz Müslümanlar. Allah'ı dinlemezseniz başınıza bunlar gelir. Neyse getirelim. Benim talebelik zamanında erkekler erkeklerle, kadınlar kadınlarla evlenebilsin, yasak kalksın. İsterse diyorlardı. Bugün gerçekleşti dedik. Şimdi Avrupa'yı neyi tartışıyor biliyor musunuz bugünlerde? Yasak yakışmaz. İnsan istiyorsa annesiyle, kızıyla, kız kardeşiyle de evlenebilsin.
Onu tartışıyorlar. Bunun yasak olması kanundan çıkarılsın. Bu insan özgürlüğüne aykırıdır diyorlar. Bugün bunu tartışıyorlar. Yarın göre yaşayanlar görür, bu kanunlaşır. Öbür günde Türkiye'ye gelir. Gelmez demeyin. Bu memlekette zina yasak olmaktan çıktı. Ayıp olmaktan çıktı. Bunu size on sene ya da otuz sene ya da elli sene evvel söyleseler hiç inanır mıydınız? Yani Avrupa'yı, Batı'yı böyle körü körüne aptalcasına taklit ediyorsunuz. Bu nedir? Katilinize kendinizi teslim ediyorsunuz.